Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Milli Savunma Sanayisi'nin en büyük projelerinden biri olan Milli Muharip Uçak KAAN'ın yeni prototipleriyle gökyüzüne kanat açmaya hazırlandığını bildirdi. TUSAŞ tesislerinde iki binin üzerinde yerli ve milli parçanın montajının tüm hızıyla devam ettiğini aktaran Görgün şunları kaydetti. iki bin yirmi beş yılı sonunda ilk uçuşunu gerçekleştirecek ikinci prototipimizin üretim ve montaj faaliyetlerini yerinde inceledik. Bir zamanlar KAAN'ın ilk prototip görselleri üzerinden alay edenler bugün bu büyük başarı karşısında sessizliğe büründü. Kaan sadece bir uçak değil, milletimizin kararlılığı, mühendislerimizin emeği ve tam bağımsız Türkiye hedefimizin gökyüzündeki sembolüdür dedi.
E, insanlı e, savaş uçağımız bugün ikinci uçuşunu yaptı. İlk uçuşunu yirmi bir Şubat'ta e, tamamlamıştı. İlk uçuşta e, planlanan, uçuş öncesi planlanan e, uçuşu başarıyla gerçekleştirmişti.